Herkese merhaba. İzlemiş olduğunuz intro tarzı şeyi hazırladım. Bir arkadaşımız yorumlarda istemiştir. İstemişti daha doğrusu. Onu ekrana koyarız. Şimdi bu yılın son videosu. 180 abone olduk bu yıl içerisinde. Tüm abone olan arkadaşlara teşekkürler. O zaman yapalım. Ben bu hazırlamış olduğum her şeyi silsem mi diye düşünüyorum açıkçası. Bir önceki videoda kullanmış olduğum yağmur mekaniğini aynısını aldım. Bunu da sizde de zaten önerim olur, o videoya gidin. Çünkü burada tekrardan yapmayla uğraşmayacağım ben bunu. Direkt kopyalayacağız. Yani daha doğrusu yağmuru aynı tutacağız. Size vereceğim birkaç tane şey var. Link var. Fab linki. O Fab'deki assetleri kullanabilirsiniz. Açıkçası onları kullanmamız daha mantıklı. Şu bir önceki videoda anlatmış olduğum yağmur aseti. Yağmur sesi aseti. Bir de burada bizim yıldırım efektimizi hazır bir şekilde kullanabilmemizi sağlayan bir ücretsiz bir VFX aseti bulunmakta. Bunu da aşağıda linkini veririm size. Diğer videoyu izlemediyseniz izleyin. Orada da güzel bir şekilde anlatıyoruz bu yağmur sisteminin nasıl yapıldığını. Öncelikle şöyle ben NS diye bir klasör oluşturmuştum. Şöyle silebiliriz. Silelim. Evet. Gitti. Yine mouse'um görünmüyor. Bu canım çok sıksa da yapacak bir şey yok. Siz görüyorsunuz ama ben görmüyorum. Bir ara çözmüştüm ben bu sorunu. Nasıl çözdüğümü inanın şimdi hatırlamıyorum. Evet. Arkadaşlar buradan boş bir tane Niagara template oluşturuyoruz. İsmini NS Rain Cloud yapmak istiyorum ben. Bulut olduğu için. Şimdi açabiliriz bunu. Sağ tıklayıp boş bir tane emitter oluşturuyoruz. Bunun ismini şuradan hangisiydi? Evet. Bunu seçip ekliyoruz. Bu hazır daha önceden başka bir yani daha doğrusu başka bir derken Unreal Engine'ın yapımcıları tarafından yapılmış bir hazır Niagara sistemi. Bizim burada değiştirmemiz gereken şey bizim bulutlarımızın oluşturacağı şekli. Bunun için Sprite Render'a tıklayıp buradaki partikülü değiştirmemiz lazım. Buraya gelip Smoke yazıyoruz ve Unreal Engine'ın, hatırlarsanız bizim motorun içerisinde bulutlar bulunuyor. O bulutları seçiyoruz. Biz buradan UV map'ini bunun 8'e 8 yapıyoruz. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bunun sebebi şöyle açalım. Daha net bir şekilde görebileceksiniz. Bunun UV map'i gördüğünüz gibi 8 çarpı 8'lik. Yani burada 8 tane var. Burada da 8 tane var. Bulut deseninden. Biz burada almış olduk yani UV map'imiz üzerinden bu değeri. Şimdi yapmamız gereken şey buradaki kısma tıklayıp biz burada ayarlayacağımız şey buradan Uniform Sprites, böyle şunu biraz açalım. Aynen. Sprites size minimum ve maksimum değerleri var. Şunu geri şöyle alabiliriz. Ben bu değeri 500'e 1000 yapıyorum. Arkadaşlar, şuradaki spawn rate'i de tavsiyem size düşürün. Çünkü bu ne kadar çok olursa o kadar çok particle spawnlıyor. Bu da FPS'inizin düşmesine, oyunda gereksiz yere bir bulutta çok fazla FPS düşüşüne sebep olabilir. Şöyle biraz uzaklaşalım. Gördüğünüz gibi bir bulut altyapımız oluşmuş oldu. Şimdi bizim yapmamız gereken şey buradaki shape location'a gelip bu değerleri ben 200, 200 ve bu değeri de 50 olarak kullanıyorum. Yani siz buradaki değerler bu bulutun ne kadar geniş bir alanı etki edeceğini belirliyor. Siz isterseniz bunu 500, 1000, 2000 böyle tek bir buluttan uzun bir bulutmuş gibi davrandırabilirsiniz. Şu da yüksekliği, ben bunu çok böyle yüksek olmayacak bir bulut şeklinde yaptım. Şimdi şöyle bakalım yağmurumuz nerede? Burada. Burada gelelim NS kısmında şunu sürükleyip tam şunun hizasında bırakıyorum. Yanlış yere bıraktık. Bakın gördüğünüz gibi nereye çekersem oraya doğru bir sis etkisi yaratıyor. Olduğu kısımda bir sis oluşuyor. Böyle tam hizalayabiliriz. Bu benim işimi görür açıkçası. Şöyle bir açalım. Şunu bir silelim. Çünkü burada ben yıldırım efektini ekledim. Yıldırım efekti burada çalışıyor.
Ha bir de geçen videoda bir arkadaşımız yorumlarda şeyi belirtmişti. Bende ses bir defa çalışıyor, yağmur sesi devam etmiyor. Bunun sebebi de ben burada geçen videoda göstermeyi unuttum. Bunu loop'a almıştım. Bunu yaparsanız ses devamlı bir şekilde çalışacaktır. Yağmur sesi. Ama şunu belirtmek istiyorum ki siz isterseniz haritanın burasında olun. Yine de o ses size net bir şekilde gelecektir. Bunu daha detaylı bir şekilde yapmak istiyorsanız bunu bir radius içerisinde tutarsınız. Bu sayede de ses uzaklaştıkça azalır. Böyle bir şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Şimdi burada geldim. Burada bir tane blueprint oluşturuyorum. Aktör tipinde oluşturabiliriz. BP Lightning koyacağım çünkü bu bir yıldırım sistemi. Açabiliriz. Burada bir tane static mesh oluşturuyoruz. Çünkü bizim static mesh'imizin üzerinde lokasyon verilerini alacağız. Gelip burada şunları silebiliriz. Begin Play'e bağlamamız gereken şey set time by event. Bu sayede ne olmuş olacak? Oyun başladığı zaman bir event tetiklemek istediğimizi belirtiyoruz ve bunu loop'a veriyoruz. Siz buraya atıyorum bir random değeri verirsiniz. Random bir süre içerisinde yıldırım çarpar ama yani random bir değişken olarak verirsiniz. O süre içerisinde buraya çarpma işlemi gerçekleşir. Ben bunu 10 saniye yapıyorum. Siz diyelim ki 30 saniye bir oyununuza yıldırım çarpsın istiyorsunuz. Bunu ayarlayabilirsiniz. Buraya gelip custom event yazıp ismini ben lightning koyacağım. Şimdi yapmamız gereken şey bizim burada spawn system at location diyoruz. Burada bizim size indirin dediğim setteki efekti seçiyoruz. Bu sayede ne olmuş oldu? Biz bu Niagara sistemini spawnlayabileceğiz. Buradan gelip çekiyoruz bunu ve get world locate ya da transform'u çekelim. Transform verisini alıp bunu spline edelim de bölelim şunların hepsini. Şöyle verdik. Başka da ne var? Bir de biz buraya ses verisini de işleyebiliriz. Onun için de play sound desek bulunduğu lokasyona ses dosyasının çalıştırmasını istiyoruz. Ve bizim ses dosyamız neydi? Buradan gelip vertex içerisinde audio. Ben şunu kullanmak istiyorum.
Böyle çağırmış olduk. Şöyle gelelim. Geldim ve bunu direkt şuraya bıraktım. Bu sayede yıldırımımız orada spamlanacak. Başlatabiliriz. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Ve yıldırımımız da çarptı. Biz onu loop'a soktuğumuz için her 10 saniyede bir tekrardan yıldırım efektimiz çarpacak. Başka bir anlatacak bir kısım yok. Biraz hızlı anlatmaya çalıştım. Bazı yerlerde bocalamış olabilirim. Yani anlatırken dilim sürtüşmüş olabilir. Çünkü video bugün içerisinde yayınlamam gerekiyor. Yani yeni yıla girmeden bu yılın son videosunu yayınlamak istiyorum. Çok klişe olacak. Seneye görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.